Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben şimdi size sohbet sitelerini, sohbet odalarını tanıtacağım. Ee, bu yüzden e, sık girmiş olduğumuz ve e, memnun kaldığımız bir sohbet sitesinden başlamak istiyorum. E, bu da aşkevim nokta net. E, şöyle yapabilirsiniz. Google'a direkt gelip e, Google'dan basalım. Google'a gelsin. Açtıktan sonra Aşkevim Evim yazmanız yeterli. Aşkevim net adresine giriyorsunuz. Çok fazla bir zorluğu yok, üyelik yok, hiçbir şey yok. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet, geldik şuraya. Rumuz diyor. Rumuzumuz ne olsun? E bak, daha önce de girmişiz zaten. Şifreniz varsa diyor. Bizim yok şifremiz. E, şifremiz olmadığı için şifresiz gireceğiz. Böyle çok kısa bir sürede yükleniyor ve sohbet etmeye başlıyoruz. Evet, arkada duyduğunuz üzere e, canlı yayın da var. Bakın böyle sohbet dönüyor. Bu şekilde. Bu kadar kullanıcı içerisinden ister özelde ister kanal genelinde sohbet edebilirsiniz. Bakın. Evet, şu an Bayçiye diye biri var. Konuşuyor. Narin var. Halil İbrahim var. Ve burada da özel sohbet var. Bilgilendirme mesajı atmışlar. Özel sohbetten böyle tıklayabilirsiniz. Sohbet genelinde. Ve kanallar diyerek iki odası var. Biri radyo. Evet, radyodan buradan istek isteyebilirsiniz. Biri de e, sohbet odası. Ve selam verelim, ne olacak bakalım. Evet, hemen selamımızı aldı. Adalet nickinde bir arkadaş. Evet, evin nickinde bir arkadaş aldı. Evet arkadaşlar, sohbet siteleri bu şekilde. Arkada da arabesk çalıyor. Yer yer değişiyordur büyük ihtimal. Çünkü yayıncılar var orada. Evet, sohbete dahil olmak isterseniz bu şekilde. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için.